Arkadan ve yandan aynı anda ses geldi arkadaşlar. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Az önce buradaydı adam. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Arkadaşlar şuna bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil nas. Ellezî yuvesvisu fî sudurin nas minel cinneti ven nas. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Bismillah, Bismillah, Bismillah. Arkadaşlar küreyi gördünüz değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya bu odada. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bu odada <clears throat> ya da diğer odada.
Baba cinnet geçiriyor ve üç tane çocuğunu ve karısını diri diri gömüyor.
Burak Doğan.
Arkadaşlar merhabalar. Ben Burak Doğan. Burak Doğan Paranormal'e hoş geldiniz. Öncelikle bugün neden vakayı gündüz başladım bunu söyleyeceğim. Bu arada bu video iki part şeklinde olacak. Burada gece de geleceğim. Buranın hikayesi çok farklı arkadaşlar. O yüzden bir gündüz çekim yapmak istedim ve evin içini sizlerle birlikte görmek istedim. Gündüz bir şey yaşayıp yaşamayacağız mı? Bunları da görmek istedim. Şimdi buranın hikayesi şöyle arkadaşlar. Bu arada kanala abone olmayanlar abone olup bildirimleri açarsam mutlu olurum. Şimdi burada yaşayan beş kişilik bir aile var, tamam mı? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Baba cinnet geçiriyor ve üç tane çocuğunu ve karısını diri diri gömüyor. Daha sonrasında eve geri dönüp kendini tavana asarak, hangi oda olduğunu bilmiyorum, ya bu oda ya da şu oda, tavana asarak intihar ediyor. O dönem burada yaşayan insanların söylediğine göre dönem dönem bu evin içinden o çocukların bağırtı seslerini, ağlama seslerini duyduklarını iddia edenler var. Hatta o adamın dönem dönem kapının önünde ve pencerede göründüğünü, bıçak bilerken göründüğü söyleyenler var. Böyle bu şekilde iddia edenler var. Adamın karısını gelinlikle Bismillah, dere kenarında görenler var. Gündüz olmasına rağmen fener kullanmam gerekebilir. Hatta gözlüğümü çıkarayım bir saniye. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Abi burası gündüz böyle hareketliyse gece neler olur ki?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillah. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Tövbe ya Rabbi ya Resulallah. Tövbe ya Rabbi ya Resulallah. Tövbe ya Rabbi. Bakın. Oh! Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, Bismillah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kul euzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin iza vakab. Ve min şerri nefasati fil ukad. Ve min şerri hasidin iza hased. Oh! Üstüme bir şeyler yıkıldı. Oh! Bir dakika. Kamerayı şöyle bırakayım. Tövbe ya Rabbi. Tövbe ya Rabbi Resulallah. Bismillah. Bir şey yukarı çıkmamı istemiyor. Arkadaşlar bence ben bu videoyu burada bitirip gece devam edeyim. Aynı videonun içinde izleteyim sizlere. Şimdi gece geldiğimde tekrar burada çekime devam edeceğim. Çünkü burası belli ki çok hareketli geçecek. Ama şu üst katı da şey yapmak istemiyorum ya. Ne derler onu?
Şuraya bir kamerayı bıraksam mı? Ya da Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillah. Çok pis kokuyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, Bismillah, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Burada bir varlık var mı? Burada bir varlık var mı? Bismillah, Bismillah, Bismillah. Arkadaşlar küreyi gördünüz değil mi? Havalandı dimdik bir şekilde. Tövbe ya Rabbi ya Resulallah. Tövbe ya Rabbi ya Resulallah. Tövbe ya Rabbi ya Resulallah. Gördünüz değil mi? Bakın nasıl kalktığını, havalandı durdu. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yakından çekeyim küreyi. Ah, elimde. Bismillahirrahmanirrahim. Garip de bir kürek. Bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Tövbe yarabbim. Tövbe yarabbi ya. Bu ne abi? Çok pis arkadaşlar. Örümcek ağları var. Örümcek ağları. Tövbe yarabbi ya Resulallah. Tövbe yarabbi. Bismillah. Ben çıkıyorum buradan. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Tövbe yarabbi Resulallah. Şuraya bir kere daha bakayım. Ama Bismillahirrahmanirrahim.
Düşüyordu. Şu da havalandı, gördünüz. Burada bir şeyler sürekli havalanıyor arkadaşlar. Az önce küreğin kendi kendine havalandığını kameraya çekti. Yani ben öyle gördüm. Of. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, tövbe estağfurullah. Tövbe yarabbi ya Resulallah. Gördünüz, kapak açıldı. Tövbe yarabbi. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillah. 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 Şu kürek ayağıma dolanıyor. Tövbe yarabbi. Kapıya bak, açıl. Tövbe yarabbi. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil nas. Ellezî yuvesvisu fî sudurin nas minel cinneti ven nas. Kul euzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vekab ve min şerri nefesâti fil ukad. Ve min şerri hasidin izâ hased. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Burada bir varlık var mı? Tövbe ya Rabbi. Tövbe ya Rabbi. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Bakın. Eski zaman turşular. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, la ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe estağfurullah. Bakın bakın yine kapanmış. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Oh. Bismillah. Her yer soğan kaynıyor. Tam şu oda... Bismillahirrahmanirrahim. Tam şu odaya girerken oldu bunların hepsi. Acaba bu odada mı kendini astı adam?
Bismillah. Kapı hareket etti. Abi gün bir şeye bastım ben ya, çok kötü. Çamur. Gündüz gündüz bunları yaşıyorsam gece var ya burada neler olur neler. Burada kendini nereye asmış olabilir ki? Tavana. Bakın burası girdiğimiz yer. Şimdi arkadaşlar ben burada gece bir daha çekim yapacağım. Çünkü gördüğünüz gündüz gündüz neler yaşanıyor. Ee, gece de daha fazla şey yaşayacağımızı düşünüyorum. Yani bakalım, Allah büyük. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Ve geç... Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Gece tekrardan gelip burada çekim yapacağım arkadaşlar. Burası çünkü gece gündüz fark etmiyor, görüyorsunuz. Yani Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillah. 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 Abi gündüz gündüz neler yaşıyorum ya. İnanır mısınız bunları gündüz... Lan şurası ne? Orası boşluğa çıkıyor. Yani gündüz bunları yaşıyorsam gece neler yaşarım. Bakın şurada da bir şeyler var. Tövbe ya Rabbi. Tövbe ya Rabbi. Tövbe ya Rabbi. Abi burada niye her şeyler havalanıyor ya? Oh. Arkadaşlar bir saniye şurayı... Şuradan çıkalım gidelim. Allah'ın izniyle gece tekrar gelelim.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Arkadaşlar gece tekrardan görüşürüz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın.
Burak Doğan.